Merhaba sevgili öğrenciler. İkinci dönem Bilişim Teknolojileri ve Yazılım dersinde kodlama konularını göreceğiz. Kodlama nedir? Aslında kodlama şudur, kodlama programlamadır. En genel tanımıyla bilgisayarlarımızı ya da kullandığımız makineleri ya da bir sistemi istediğimiz görevleri onların anlayacağı dilden anlatma işlemidir. Makineler hiçbir şey düşünemez. Biz sadece onlara ne yapmaları gerektiğini anlatırız. Bu anlatma nasıl oluyor? Söylediklerimizi sesimizle algılayıp yapmıyorlar tabii. Ne yapıyorlar? Makinaların içerisine biz bazı yazılar yazıyoruz. Onların anlayabileceği dilden yazılar yazıyoruz ve bizim verdiğimiz bu görevleri, bu yazıları uygulayarak makineler görevlerini yerine getiriyorlar. Biz de bu şekilde verdiğimiz görevleri yapılmasına programlama diyoruz. Mesela çamaşır makinesi nasıl çalışır? Çamaşır makinesi atılan çamaşırın temiz olup olmadığını anlamaz. Ya da içerisine attığımız çamaşırın bu kirli değil, biraz daha kirlensin ondan sonra getir koy gibi bir şey söylemez. Çünkü o düşünemez, makine düşünemez. Peki biz makineye nasıl bir görev verdik? Örneğin çamaşır makinesi şöyle çalışır. İçerisine şöyle bir kod bloğu yazmışızdır. İşte düğmesine basıldığında 3 dakika sağ tarafa dön. Sonra 3 dakika sol tarafa dön. Daha sonra işte bu işi 10 kez tekrar et. Dur. Daha sonra tekrar daha hızlı bir devirle işte 5 dakika sağ tarafa dön. Daha sonra bir 5 dakika sol tarafa dön. Daha sonra tekrar dur. Ve daha sonra tekrar bir 15 dakika çok daha hızlı dön gibi bir komut verebiliriz. Böyle bir görev verebiliriz. Ve bu görevi sırasıyla adım adım makine yapar. Ve görevi bittiğinde makineyi durdurur. Çamaşır temizlenmiş mi, temizlenmemiş mi? O orasına bakmaz. O bizim verdiğimiz görevi yerine getirir. Bizim kodladığımız bilgileri görevi yerine getirdikten sonra işlemini bitirir. Kodlama dediğimiz şey bu. Biz kodlamayla bütün makineleri, bütün cihazları kontrol edebiliriz. Örneğin düşündük mü bir cep telefonunda bir sürü uygulama var. Nasıl yapılıyor? Bir bilgisayar oyunu nasıl yapılıyor? Bir web sitesi nasıl tasarlanıyor? Efendim, bir cihaz nasıl açılır? Nasıl çalışır? Bunların onların anlayabileceği dilden konuşabilmemiz gerekiyor. Onların anlayabileceği dilden konuştuğumuzda kodlama yapmış olacağız. Yani siz diyor cihazına şu düğmeye basıldığında şu işlemi yap diye bir talimat verirsek ve bunu da anlayacağı dilden yaparsak bilgisayara kodlama yapmış oluruz. Biz derslerimizde kodlama programı olarak neyi kullanacağız? Scratch dediğimiz bir uygulama var ve biz burada basit iki boyutlu oyunlar tasarlayacağız. Şimdi Scratch programına nasıl girilir, nasıl kullanılır? Şimdi ondan bahsedip dersimize